Yeniden merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere susam mantolu portakallı kek tarifim var. Sözü çok uzatmadan hemen tarife geçiyorum. İyi seyirler. 2 adet küçük portakalım var. Portakallardan bir tanesini kabuğunu soymadan bu şekilde doğradım. Daha sonra çekirdeklerini çıkarıyorum. Çekirdeklerini çıkardıktan sonra robotumun içerisine alıyorum. Diğer portakalı da ortadan ikiye kesip onun da suyunu çıkarıyorum. Suyunu da robotumun içerisine alıyorum. Püre haline gelene kadar robotumda çekiyorum. Evet, robotumda çektim ve püre haline geldi. Robotun kapağında kalan portakal parçalarını da alıyorum. Ziyan olmasın diye. Bu şekilde püre haline getirdim gördüğünüz gibi. Kekimizi yapmaya başladım. Oda sıcaklığında bekletilmiş 3 tane yumurtayı derin bir kasenin içerisine aldım. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ilave ettikten sonra mikserle köpürünceye kadar çırptım. Daha sonra 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt ilave ettim. Hazırlamış olduğum püreyi de ekledikten sonra çırpıcı ile çırpıyorum. Eleğin içerisine 1 su bardağı un, 1 paket hamur kabartma tozu, 1 paket vanilya aldım. Kek harcının içerisine eliyorum. Daha sonra şöyle bir karıştırıyorum. Un karıştıktan sonra 1 su bardağı un daha ilave ettim ve onu da eledim. Pürüzsüz hale gelene kadar çırptım. Daha sonra spatula ile şöyle bir toparlıyorum. Kek kalıbımın içerisini katı yağ ile yağladım. Kavurmuş olduğum susamı kek kalıbının içerisine komple yayıyorum. Dilerseniz kavrulmuş susamlar var. Eğer kavrulmuş susamınız yoksa evde de kavurabilirsiniz. Susamın fazlalığını aldım içerisinden. Hazırlamış olduğum kek harcını kek kalıbının içerisine ilave ettim. Keki şöyle bir sallıyorum. Önceden ısıtmış olduğum 170 derecelik fırında tam 40 dakika pişirdim. Her fırının pişirme süreci farklıdır. Kontrollü pişirirseniz hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Kekimiz soğudu ve tabağımın içerisine ters çevirdim. Gördüğünüz gibi şahane oldu. Mutlaka deneyin. Şimdi bir de kesip iç kısmını birlikte görelim. Evet, videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.